Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ikinci dersimizde beraberiz. Tecvid konusu olarak bugün meddi muttasılı işleyeceğiz. Geçen ders, ilk dersimizde harfi med ve sebebi med nedir ve meddi tabii nedir kuralını işlemiştik. Bugün de inşallah harfi med ve sebebi med kuralını tekrar ederek meddi muttasılı oturtmuş olacağız. Harfi medden sonra yani okunmayan vav, ye, elif bulunacak. Altında veya üstünde ona ses veren hiçbir işaret bulunmayacak. Elif'ten önceki harf muhakkak üstün olacak. Y'den önceki harf muhakkak esre olacak. Vav'dan önceki harf muhakkak ötürü olacak ki biz buna harfi med demiştik. Sebep medde geçen dersten hatırladığınız gibi hemze ve sükundan oluşuyordu. Şimdi arkadaşlar bu iki kural üzerine yeni bir kuralı oluşturmuş olacağız. Harfi medden sonra sebep medden hemze aynı kelime içerisinde bulunur ve ipucu olarak da dört elif uzatma işaretini görürseniz hükmü vacip olan meddi muttasıl olur ve dört tane parmağınızı sayıncaya kadar dört elif miktarı uzatırız. Şimdi örneklerden yola çıkarak isterseniz kelimeleri okuyarak meddi muttasıl kuralını uygulayalım. Bakın buraya harfi medden elif gelmiş, akabinde sebep medden kırık hemze aynı kelimede gelmiş ve dört elif uzatma işareti var. وَسَاءَتْ مَصِيرًا. Dört tane parmağımı sayıncaya kadar burayı uzattım ve hükmü vacip olan meddi muttasılı uygulamış oldum. Evet, bir de size harfi medden vava örnek vererek devam edelim. Harfi medden vav gelmiş. Bakın hareketsiz, altında veya üstünde ona ses veren hiçbir işaret yok. Vav'dan önceki harf ötüre, kuralıma uydu, harfi mettir. Harfi meddin akabindeki harfe baktım. Sebep medden kırık hemze gelmiş ve aynı kelimede gelmiş. Bakın dört elif uzatma işareti de ipucu olarak duruyor. Şimdi dört tane parmağımı sayıncaya kadar uzatıp meddi muttasıl kuralını uygulayıp cümlemi okumuş olacağım. Sü'el Azabe. Evet. Şimdi burada dikkat ederseniz harf metten elif gelmiş ama harf metten sonra sebep metten hemze ve sükun gelmediği için meddi tabi olmuş ve bir elif miktarı uzattık. Evet, gelelim üçüncü kuralım örneğimize. Burada da harf metten Y'ye örnek var aslında. Şimdi şöyle, ne demiştik geçen ders hatırlayın. Çeker gizli harfi met hükmündeydi. Yani burada harfi metten Y var gibi düşüneceğiz bu sefer. Çünkü altta yazılmış çeker. Harfi metten Y var. Harfi metten sonra da sebep metten hemze gelmiş. İpucu olarak 4 elif uzatma işareti mevcut ve hükmü vacip olan meddi muttasıldır diyoruz ve uyguluyoruz. Si bihim. Bu şekilde meddi muttasıl kuralını öğrenmiş olduk arkadaşlar. Kafanıza takılan sorular varsa videonun aşağısında yorumlar kısmında bana iletebilirsiniz. Ve bu sayfadan da diğer örnekleri de kendiniz okuyarak çalışabilirsiniz. Şimdiden kolay gelsin. Evet, hatırlıyorsanız ders devamında inşallah Kur'an-ı Kerim'i baştan okuyarak sizinle birlikte tecvid tahlili yapmaya niyetlenmiştik. Evet, geçen ders Fatiha suresiyle başlamıştık. Bugün de inşallah Bakara suresiyle tecvid tahliline devam edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam. Evet, burada meddi lazımdan harfi musakkale var. İdgamı misleyn var. Mim. Meddi lazımdan harfi muhaffefe var. Hemen bunu neden bu şekilde yaptık? Yazarak size açıklamak istiyorum hızlı bir şekilde. Şimdi okunuşu, yani kulağıma gelen sesi yazıya döktüğüm zaman gözümün önünde şöyle bir yazının olması gerekiyor. Ne dedik? Elif, lam, mim. Şimdi harf-i metten elifi gördünüz, değil mi? Ve akabinde sükûn-i lazım, yani var olan bir sükûnu gördünüz ve dört elif uzatma işareti gördünüz. Hükmü vacip olan meddi lazım var burada. Harf olduğu için, kelime olduğu için lam, kelime olmadığı için özür dilerim. Bu bir harftir dedik. Musakkale mi muhaffefe mi dediğimiz zaman musakkale ağırlaştırılmış, yani şedde, Muhaffefe de hafifleştirilmiş, yani cezim olduğu için burada ne görüyoruz bakın? Sakin bir mim harekeli bir mime uğramış. Burada sakin olan mimi yok sayıp harekeli mimi şeddeliyoruz ve idgam misleyn ma'al günle yapıyoruz artı. İşte burada bu gördüğümüz şedde ne dedik? Lama harfi musakkale, ama mime ne dedik? Harfi metten sonra sükûne lazım cezim halinde gelmiş. 4 elif uzatma işareti var. Mimde de meddi lazım harfi muhaffefe. Cezim olduğu için muhaffefe dedik. Evet, devam edelim arkadaşlar. Za meddi tabi likel isharı kameri, biliyorsanız elif okunmayıp lam cezimli geldiği zaman isharı kameri olur. Kita meddi tabi, bu la meddi tabi, raybe. Evet, vakfı muaneke işareti var burada. Bunlar birbirinin zıttı ikiz kardeşler olarak düşünün. Birbirinin tersi davranıyorlar. Yani burada biz durursak eğer meddilin yaparak duracağız. Rayb. Sonra fihi diye devam edeceğiz. Birincide durmazsak la raybe diye devam edersek hükmü ra kalınla ve la derken meddi tabi ile devam edersek fi meddi arızla vakfı caiz ve vakfı muaneke duraklarını uygulayarak durmuş olduk. Hüdel idgamı bila günne lil müttekin meddi arızla durduk. Ellezi meddi tabi ne yu'minu meddi tabi bil isharı kameri gaybi ve yuqi meddi tabi mu meddi tabi nas İdgam-ı şemsiye. Bakın arkadaşlar elif lam okunmayıp akabinde gelen harf şeddeli geldiği zaman da idgam-ı şemsiye diyoruz. Bu konuların hepsini işleyeceğiz beraberce inşallah. Sala meddi tabi ve mimme misley günne ve meddi tabi razak hükmü ra kalın kalkale na meddi tabi hüm sakin mimin isharı yu ihva fikun meddi arız. Velle idgam-ı şemsiye zi meddi tabi yu'minu meddi tabi bima meddi munfasıl ihva zile ileyke ve ma meddi munfasıl gene ihva zile min gene ihva kab vurgulu okudum, kalkale yaptım lik sükûne arızla cim durağı olan vakfı caizde durdum. Ve bil isharu kameri Meddi tabi, hirati hükmü ra kalın, hüm sakin mimin isharı, yu meddi tabi, kinun meddi arız vakfı mutlak tı durağında durdum. Ula. Evet, burada kasır işareti var arkadaşlar. O yüzden kasır yaptık, kısa okuduk ve burayı uzatmadık. La meddi muttasıl, iki ala meddi tabi, hüdem idgamı meal günne, mir rabbihim idgamı bila günne ve hükmü ra kalın ve ulaike. Bakın dikkat ederseniz gene aynı şekilde kasır yazdığı için u'yu uzatmadık, kısa okuduk. Meddi muttasıl yaparak devam ettik. Hümül isharı kameri müflihun. Meddi arız yaparak ayetimizi bitirdik. Evet, inşallah bugün de dersimizi elhamdülillah arkadaşlar bitirmiş olduk. Hakkınızı helal edin. Haftaya görüşmek üzere inşallah. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Dostlarınıza, arkadaşlarınıza tavsiye edin inşallah. Biliyorsunuz hayra vesile olan hayrı yapmış gibidir. İnşallah bu şekilde de bu ilim devam etmiş olur. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere inşallah.